İhracatçısı.
Dünyanın en büyük petrol ihracatçısı olan bir ülkeden bahsediyoruz. Ama e, her şeyden önemlisi e, çekirdek Orta Doğu coğrafyasını genellikle Arap nüfusun çoğunlukta yaşadığı bir bölge olduğunu biliyoruz. Arap dünyasında da üç ülkenin çok e, e, önemli bir yeri vardır. Bazı e, e, gözlemcilerin deyimiyle Orta Doğu'da Mısır olmadan savaş yapılmaz, Suriye olmadan barış yapılmaz, Suudi Arabistan olmadan da normalleşme sağlanmaz. Aslında en önemlisi Suudi Arabistan'ın e, konumudur. Dolayısıyla Suudi Arabistan'ın e, takındığı tavır, izlediği siyaset Orta Doğu'nun genel gidişatını belirleyen en önemli husustur. Bunu böyle bilmek lazım. Burada tabii kendi e, jeopolitik konumu, jeoekonomik konumun dışında e, batılı devletlerle sahip olduğu veya bununla beraber batılı devletlerle sahip olduğu ikili ilişkilerden hareketle e, bunu söylemek mümkün. O bahsettiğiniz bütün o aktörlerle aslında çok e, doğrudan ilişkiler kurabilen ender ülkelerden bir tanesi. Sahip olduğu ekonomik zenginliği e, bölgenin istikrarı için, tabii kendi çıkarları, menfaatleri doğrultusunda bölgenin istikrarını sağlamada kullandı. Biz bunu hepimiz biliyoruz. Abdülfettah el-Sisi Mısır'da askeri darbe gerçekleştirdikten sonra e, diğer yanına aldığı bir, iki körfez ülkesiyle beraber bir hafta içerisinde on milyar dolarlık bir fon sağlayabildi. Yani bugün aslında bugün e, Abdülfettah el-Sisi'nin öyle bir açıklaması vardı. E, Kral Abdullah'ın e, takındığı bu tavır veya sahip olduğu bu duruşu Mısır halkı asla unutmayacaktır. Çünkü bu gerçekten çok dramatik bir duruştu. Dramatik yani etkisi itibariyle. Çünkü Suudi Arabistan olmasaydı Mısır'daki bu darbenin tutma ihtimali çok düşüktü. Yani Suudi Arabistan'ın desteği çok hayatiydi ve Kral Abdullah bunu sağladı. Ne pahasına? Aynı zamanda Türkiye dahil olmak üzere, hatta Katar ve Türkiye başta olmak üzere pek çok ülkeyle ilişkilerini de gergin bir sürece sokma pahasına bunu yaptı. Hani o e, nazik bir dönemden geçiyoruz. E, biz bölge olarak bunu hepimiz biliyoruz. E, buna rağmen e, Abdülfettah el-Sisi ve yönetimini destekledi. Fakat e, öncesine gidip bir şey ifade etmek gerekiyor. iki bin beşten bugüne kadar Suudi Arabistan dış politikasını çeşitlendirmeye çalıştı ve bu konuda ciddi başarılı adımlar attı. Birkaç tane sembolik örnek vermek gerekir herhalde bu manada. Mesela e, Kur'an'ı anayasa olarak kabul eden bir devletin kralı olarak Komünist Çin'e beş günlük bir ziyaret gerçekleştirdi. Kral olduktan hemen sonra e, e, Rusya'ya e, bir ziyaret gerçekleştirdi. Fransa başta olmak üzere pek çok Avrupalı devleti ziyaret etti. Hı. Ki Suudi Arabistan kralları çok fazla dış seyahate çıkmazlar.
Nasıl okumak gerekiyor peki?
E, hatta en önemlisi Viet, e, Vatikan'ı ziyaret etti.
Neden? Evet.
Yani gitti orada Papa ile bir görüşme sağladı. Dinler arası diyaloğun öncülüğünü yapmaya çalıştı bu dönemde kendince.
Ee, bizimle ilgili bir kısmı da var. Ee, bütün Suudi Arabistan tarihi ve Türkiye Cumhuriyeti tarihi boyunca iki saatlik bir uluslararası toplantı hariç Kral Abdullah'a kadar hiçbir Suudi Arabistan kralı Türkiye'yi ziyaret etmiş değildi. Bu çok önemli. Bunun da altını çizmekte fayda var. Kral Abdullah iki yıl üst üste iki bin altı ve iki bin yedide iki defa Türkiye'yi ziyaret etti. Uzun ziyaretler gerçekleştirdi. Beraberinde iki uçak dolusu iş adamıyla geldi.
Hı hı.
Ee, yani Türkiye'yi ayrı bir e, noktaya e, taşıyarak.
Şu meşhur bugün de gazetelerde çıkan İstanbul'a yatırımla ilgili projesi yarım kaldı deniliyor.
Evet, o yarım kalan projesi var. Tabii belki merceği buna tutmaktan ziyade o e, bu iki ziyaretin aslında ne kadar tarihi olduğunu vurgulamak lazım.
Mesela onlardan biriydi işte o dönemde.
Yani bin dokuz yüz otuz ikide hani resmen bugünkü haliyle kurulan bir devletten bahsediyoruz. iki bin altı yılına kadar bir tane resmi ziyaret yok bakın. Bu çok ilginç bir e, tarihtir aslında Türkiye-Suudi Arabistan ilişkileri bağlamında ve ancak iki bin altıda ama yetinmiyor, iki bin yedide bir daha geliyor. O zaman e, Cumhurbaşkanı Sayın Gül'ün seçilmesini e, gerekçe göstermişti ama bir hafta gelip Türkiye ile ilişkilerini gerçekten e, bütün alanlarda yoğunlaştırma, e, işbirliğini geliştirme konusunda kararlı adımlar atıldı. Çok somut projeler geliştirildi.